Üç belediye başkanı şimdi İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Şişli Belediye Başkanı ve aynı zamanda Beylikdüzü Belediye Başkanı. İki soruşturma dosyasından birinin konusu terör, diğerininki yolsuzluk. Şimdi daha önce benzer durumdaki belediye başkanlarından hareketle kayyum atanması konusunda hangi ihtimaller beliriyor? Üç belediyeye ilişkin böyle bir şey söz konusu mu diye soralım.
Şimdi bu başlatılan soruşturmalarla ilgili senin de belirttiğin gibi kayyum iddiaları gündeme geldi. İki soruşturma var demiştik. Şişli Belediye Başkanı'na yönelik bir terör soruşturması söz konusu. Bu soruşturmaya geçtiğimiz aylarda Esenyurt Belediyesi ve Demli Belediyelerde de karşılaşmıştık. Özellikle Esenyurt Belediyesi Ahmet Özer'e yönelik yapılan terör soruşturmasında tutuklanmıştı. Akabinde ise Esenyurt'ta kayyum atanmıştı. Şişli Belediyesi ile de ilgili benzer durum söz konusu olabilir. Ancak Beylikdüzü Belediye Başkanı'nı bu durumdan ayrı tutmak lazım. Çünkü onunla ilgili edindiğimiz bilgilere göre bir terör soruşturması yok. Beylikdüzü Belediye Başkanı'na yönelik şu anda bir rüşvet ve yolsuzluk soruşturması var. Bu soruşturmanın bir benzeri de hatırlayacaksınız, geçtiğimiz aylarda Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'a yönelik başlatılmıştı. Beşiktaş Belediyesi'nde Rıza Akpolat tutuklanmıştı. Ancak bir kayyum ataması olmamıştı. Belediye meclisi kendi içinden bir kişiyi seçmişti. Beylikdüzü'nde de bu senaryo öngörülebilir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili de daha karmaşık bir durum var. Çünkü Ekrem İmamoğlu ile ilgili hem rüşvet ve yolsuzluk iddiası hem de terör soruşturması var. Ve bu soruşturmalardan hangisinden ceza alacağı, sürecin nasıl ilerleyeceği henüz belirsiz. Ama Ekrem İmamoğlu olur da terör soruşturmasından bir ceza alınırsa yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi içinde kayyum kararı öngörülebilir. Ama dediğimiz gibi şu anda sadece 106 kişiyle ilgili gözaltı kararı var. Bir masumiyet karinesinde göz önüne alınırsak ileriki süreçte bu senaryolardan birinin gerçekleşeceğini söyleyebiliriz.